Arkadaşlar merhaba, Konya Kulu Hayvan Pazarı. Konya Kulu Hayvan Pazarı. Sizler için yayın yapmak istedik. Kulu Hayvan Pazarı'nda fiyatların düşüş patlaması var arkadaşlar. Küçük başlarda 4000 liraya kadar düşüş var. Büyük başlarda 10-15 bin liraya kadar düşüş var. Az önce buranın şampiyonunu da paylaştık arkadaşlar. Buranın şampiyonu da hemen az ileride kurdeleli büyük 1180 kiloluk bir sümental orada görünüyor. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim, paylaşalım.
Halil abi canlıda mısın? Çağır gelsinler ya.
Bu yayın sizler için çok önemli. Çünkü önümüz kurban. Fiyatlara hakim olmanız gerekiyor. Bakın burada 2, 3, 4, 5, 6. Öbür ikisi değil. Seç ben 80 bin lira arkadaşlar. Seç ben 80 bin lira, sahibi bu genç çocuk. Kotarası zannedersin 23, tam kantinin ağzında. En büyük kampanya burada var şu an. Şu an en büyük kampanya burada var. Tosun kafasını oraya soktu. O tosun oradan çıkmaz. O tosun artık oradan çıkmaz arkadaşlar. Onun orada çıkması mümkün değil. Çok zor. Bakalım nasıl yapacak çocuk. Böyle bir takip. Ha vallahi çıkardı. Bravo be. Vallahi aslan. Ben dedim o çıkmaz yani. Dedim imkanı yok. O oradan çıkmaz artık dedim.
Nasıl soktuysa öyle çıkaracak mecbur.
Vallahi çıkardı. Bir de satılmış.
Kampanyanı bir kez daha tazeler misin?
Kampanyayı tazeleyelim abi. Dana düve seç beğen al 80 lira. Ha, şu düvelere bak.
Değil mi? Evet.
Padok 23, Konya Kulu. Şu ikisi satıldı kampanyanın içinde. Şunlar kaldı.
Peki bunlar kurbanı oluyor.
Oluyor oluyor. Yaşını tamamlamış.
Evet.
Dişleri sıyırmış. Atmak üzere sallandı sallanıyor yani. Kendi kapım malı. Kendim yetiştirmişim. Kendim büyütmüşüm. Yani mal çok gideceğim. Onlarla uğraşacağım. Dağıtımı, kesimi. Bir de Ankara'da mal var. Oraya gideceğim. Bunlar da son elimde kalanlar. Bunları da bitirip gitmek istiyoruz işte bakalım.
Evet. Satıp gidecek.
Aynen öyle. Satıp gideceğiz. Uğraşan.
Zararına da olsa satıp gidecek.
Aynen öyle. Yani bu fiyata pazarda mal yok zaten.
Kim gidip bir daha yok.
Şu düğenin hakkı 80 lira.
Yok. Evet yok. Bu fiyata bu pazarda mal yok.
Dede diyor, adam gelmiş şuna 60 lira verin diyor ya. Şu düğenin hakkı insan Allah'tan korkar ya.
60 lira o düve mi veriyor?
He.
Ya isteyebilir. Pazarlıktır. Bu rıza pazarıdır.
Ya pazarlık da vatandaş malın fiyatını öldürüyor.
İstersen de vermesin.
Bilmiyor ki bunu buraya getirene kadar ne kadar emek verdiğini, ne kadar çaba gösterdiğini, o hayvan nasıl büyüdüğünü, nasıl bu hale geldiğini düşünmüyor. <clears throat> Nasıl ucuza alırım peşinde vatandaş da bakalım. Yarına kaldı artık. Yarın ne olacak Allah büyük.
İnşallah ya yarın zaten dananın kuyruğu kopar. Yarın Arefe günü.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar,
Çıkın çıkın gelin. Seç seç al.
isterseniz yarın gelin, isterseniz şimdi çıkın gelin. İsterseniz telefon açın. Senin telefon numaranı bir kez daha alalım.
0537 270 39 88 Padok 23.
Tamam arkadaşlar, biraz sonra bu canlı yayını da paylaşırım. Numarayı oradan sağlam alırsınız. Arayın çocuğu, ayırtın. Mesela şöyle yapalım. Şu yatana diyeceğiz 1 numara. 2, 3, 4, yanındaki 5, bu 6.
Bu da aldı.
Numarayı söyleyin. Numarasına göre çocuğu arayın. Ayırtın. Yani bunun pazarlığı yok ama.
Yani normalde 95-100 lira istiyorduk. Ben artık pazarlığı şey yaptım yani ucuz ucuza veriyorum kurtar.
Benim ismimi verseniz de bile 100 lira düşüş yok.
Heh.
Çünkü zaten çocuk gerekeni yapmış.
Tamam şey yap da abime paket yap.
Zaten gerekeni yapmış. Gereken indirimi yapmış. Bence kaçırmayın. Yani alıcılar bekliyorlar bir indirim olsun diye gidip kapalım. Alın seçti, güzel bir indirim. Kapın. Gerçekten güzel bir indirim. Bunlar da hepsi bizim tuz yakalı gençler.
Evet arkadaşlar, şampiyonu sizlere bir gösterelim. Aleyküm selam. Alex Müller. Fuat, bu tosun 310 bin liraya satıldı. 1180 kilo canlı. Bugün bu hayvan kulu hayvan pazarının kralı, kameraya sığmıyor. Çok devasa bir hayvan. 310 bin liraya satıldı. 1180 kilo canlı veriyor. Evet arkadaşlar, dedim belki canlı yayınlar etkinliğini gösterir. Canlı yayınlar olmuyor. Kalabalık değil. Hani dedim belki 80-100 kişi toplanır. Biz de güzel bir canlı yayın yaparız. 5-10 kişi katılmış. Demek ki ya işteler ya müsait değiller. O yüzden canlı yayınımızın kalabalığı az. Benim de işlerim var. Vallahi 850 kilo mu verir, 750 kilo mu verir bilmem ama 1180 kilo. Bunlar dün 110 bin TL'ydi. Bu düveler 110 bin. Bugün indirim yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum. Ama bunlar da güzel düveler yani. Bunlar da verir 200-200 küsür kilo karkas. Buralar hepsi dolu arkadaşlar. Şöyle bir dışarıyı da göstereyim size. Dışarısı da cıvıl cıvıl. Şimdi fazla yürüdük mü hem yayın kesintiye uğrar hem görüntü hem ses kesilir. O yüzden sabit durmaya çalışıyorum. Evet, şuradan bakabilirsiniz. Bu şekilde burası hepsi böyle hayvan dolu. İrfan Çiftçi sağ ol, teşekkür ederim. Selam vermiş arkadaşlarımız varsa görmediysem kusura bakmayın. Aleyküm selam diyelim. Bunun hemen öbür tarafında da köpek barınağı var arkadaşlar. Şurada bu sarı minibüs olmazsa daha güzel görünecek. Eğer barınağa köpek vermek istiyorsanız barınak burası. Veya barınaktan köpek almak istiyorsanız o da böyle hayvan pazarının hemen yanında.
Onun da bilgisini aktaralım sizlere. Evet arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu akşamki paylaşacağımız video da çok güzel. Daha önce çekilmiş bir video. Sohbetimiz var. Sohbetimizi izlerseniz mutlu oluruz. Bugün bir video çektim. Onu da yarın akşam paylaşırım. Yarın da buradayız. Yarın da canlı yayınlar yaparız. Videolar çekeriz. Bu bayram sezonunda sizlere güzel videolar aktaracağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.